Kaybedebiliriz bu müsabakayı. Ben bu kadar büyütmeyi işte o orada oynar mı, bu burada oynar mı, işte en basit bir eleştiriye cevap vereyim. Lens sağ bek oynar mı? Dediler Lens sağ bek oynar mı? Geçen sene oynattık 5 tane maçta en az sağ bek. Niye o zaman söylemediniz Lens sağ bek oynamaz diye? Şimdi mi Lens sağ bek oynamamaya başladı? O yüzden çok önemli değil. Biz kendi işimize bakıyoruz ama en azından insanların ne kadar beklediğini gördük. O bizim için çok önemliydi. Demek ki gerçekten bayağı korku salmışız rakiplere ve etraftakilere ki bu kadar ağır eleştirilerin hedefi olduk. Bu bizi tabii üzdü. Çünkü henüz şu anda baktığımız zaman takıma çok eksiklerimiz var. Henüz takımı kuramadık. Yani takımı kurma aşamasındayız ve çok ciddi eksiklerimiz var. Ekonomik anlamda sıkıntı yaşadığımız için, federasyonun koyduğu bütçe sıkıntısı olduğu için bu eksikleri gidermekte çok zorlanıyoruz zaten. Hani zaten bu sıkıntıları yaşarken, kadro kurma sıkıntısı yaşarken bir de bu işlerle uğraşmak gerçekten bize çok zor geliyor ama hiç kimse merak etmesin. Kimse motivasyonumuzu falan düşüremez. Biz teknik ekip olarak, camia olarak hazırız her türlü zorluğa göğüs germeye. Taraftarımız yanımızda olsun, camiamız yanımızda olsun. Yeter. Başka kimseye de ihtiyacımız yok bu konuyla ilgili.